N F L tutkunları ekran başına. Amerikan futbolunun kalbi konferans finallerinde atacak. Güç, hız ve dayanıklılık ve azmin sınırlarını zorlayan bu süper mücadele nefesinizi kesecek. Amerikan futbolunun en büyük yıldızları büyük final için konferans finallerinde kozlarını paylaşacak. N F L konferans finalleri yirmi üç Ocak Pazar günü naklen ayağınıza geliyor. Süper Spor, Türkiye'nin spor kanalı.
Premier Lig'de dev buluşma. Manchester United Arsenal. İki maçı eksik olmasına rağmen lider Leeds'in en yakın takipçisi olan Manchester United, Old Trafford'da Şukerli, Henry'li, Overmars'lı Arsenal'i konuk ediyor. Manchester United Arsenal maçı pazartesi akşamı yirmi ikide naklen sadece Sine beşte. Hemen üye olun, yenilemenizi son güne bırakmayın.
Hakan Şükür, Hakan Şükür, Hakan Şükür.
Galatasaray taraftarları, Dortmund'a atacağım golleri Sine beşten izleyin.
Sine beşte bu akşam yirmi birde San Francisco sokaklarında aşkı arayan bir avuç insan. Aldatma üzerine bir film. yirmi iki otuz beşte seksenli yılların müzikleriyle bezeli son derece eğlenceli bir romantik komedi. Evlilik Öpücüğü dublajsız altyazılı. sıfır sıfır on beşte Korku Dolu Geceler, Ölümün Gölgesinde Geçen Günler. Doyumsuz ve ölümcül ekrana geliyor.
Asisti seviyoruz.
Tava tava söyle bana, var mı daha iyi bir kızartma yağı dünyada?
Artık var. İşte Komili Tava, kızartmaya özel ilk zeytinyağı. Yanmıyor, kokmuyor, yapışmıyor.
Kızartma ve zeytinyağı. Hmm, harika.
Komili Tava, kızartmaya özel zeytinyağı.
Premier Lig'de dev buluşma. Manchester United Arsenal. İki maçı eksik olmasına rağmen lider Leeds'in en yakın takipçisi olan Manchester United, Old Trafford'da Şukerli, Henry'li, Overmars'lı Arsenal'i konuk ediyor. Manchester United Arsenal maçı pazartesi akşamı yirmi ikide naklen sadece Sine beşte. Hemen üye olun, yenilemenizi son güne bırakmayın.
Ve şov başlıyor. Sine beş iki binli yıllara dop dolu gidiyor. Hollywood'un ve dünya sinemasının en iyi, en yeni filmleri, hasılat rekoru kıran yapımlar.
Günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira.
Türkiye'den ve dünyadan en önemli spor karşılaşmaları ve Galatasaray'ın maçları.
Günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira.
Dünyanın en çok seyredilen dizileri, çizgi filmler.
Günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira.
Dünyanın heyecanla beklediği özel geceler, sürpriz şovlar, konserler.
Günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira.
Hepsi Sine beş'te evinizde. Sine beşin günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira. Üstelik dekoder bedava. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki üç yüz elli beş elli beş elli beş. Sine beş.
Ligde zirveye oynayan iki başarılı takım karşı karşıya. Efes Pilsen Darüşşafaka. Bakalım kim galip gelecek? Efes Pilsen mi yoksa Darüşşafaka mı? Efes Pilsen Darüşşafaka maçı bugün naklen Sine beşte. Basketbol Sine beşte izlenir.
Boks tutkunları, Sine beşte ünvan geceleri devam ediyor. İşte süper bir karşılaşma. Evander Holyfield, Lennox Lewis. Dünya siklet boks şampiyonu Evander Holyfield ünvanını Lennox Lewis'e karşı koruyacak. Evander Holyfield, Lennox Lewis ağır siklet ünvan maçı bu gece sabaha karşı saat üçte naklen Sine beşte. Hemen üye olun, yenilemenizi son güne bırakmayın.
Muhteşem bir oyunculuk, bıçak gibi keskin bir gerilim. The Devil's Advocate, Şeytanın Avukatı.
The future of this law firm.
Genç ve başarılı dava avukatı Kevin hayatının işini bulur. New York'un en büyük hukuk firması için çalışacaktır. Ne var ki büyük fırsatlar büyük günahlarla gelecektir.
Who are you? I'm here on the ground with my nose in it since the whole thing began. God likes to watch. He's an absentee landlord.
Al Pacino,
As God sleeps late.
Keanu Reeves.
He's always been there.
Ruhunuzu şeytana satmadan önce bir kez daha düşünün. Ayın galası Şeytanın Avukatı yarın gala gecesinde sadece Sine beşte.
Gole bak!
Fatih'in aslanları İtalya'da. UEFA Kupası'nda ilk round. Bologna Galatasaray. Cimbom İtalya'ya tarih yazmaya gidiyor. Bologna Galatasaray UEFA Kupası üçüncü tur ilk maçı yirmi üç Kasım Salı akşamı naklen sadece Sine beşte. Unutmayın, son on gün. Hemen üye olun, yenilemenizi son güne bırakmayın.